Ben son konuşmacı sevgili dostum, kardeşim Mehmet Kalaycı hocama e, sözü aktarıyorum. Sunumunun başlığı e, Maturidilik Eş'arilik ilişkisi ki çok konuşulan, çok tartışılan bir mevzudur. Zannediyorum kısa anekdotlar içerisinde, kendi o nezih üslubu içerisinde düşüncelerini bizimle paylaşacaktır. Siz de buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii böyle bu türden panellerde ve sempozyumlarda hani böyle son konuşmacı olmak hem böyle dezavantajdır. Niye dezavantajdır? Niye dezavantajdır? Çünkü kitle hani en azından böyle dinleyenler yorulmuştur. İki, yani daha önce anlatılar üzerinden aslında bir hat, bir yol en azından böyle taşları döşenmiştir. Yani hem onun dahilinde konuşmak hem o yolun oluşturduğu ya da yani o taşlar döşenirken ortaya çıkan boşlukların ondan sonra hani e, bizatihi kendisiyle yani yüzleşmek ya da onlara bir tür cevap vermek ondan sonra durumunda kalırsınız. Tabii bütün bunları yaparken bir taraftan da size tahsis edilmiş, sizin için ondan sonra e, belirlenmiş bir konu zemini vardır ve o konu zeminini de halletmeniz gerekir. Ama nihayetinde gene yirmi dakikada halletmeniz gerekir. Ben ben elimden gelen bütün ondan sonra hani e, işte e, gayretle bu e, bunları yapmaya, gerçekleştirmeye çalışacağım. Şimdi şunu özellikle hani ifade edelim çünkü hocalarımın çok böyle sordukları gerçekten hani bir şekilde şu an üzerine hani konuşmak istediğim pek çok husus var. Bunları muhtemelen hani bu anlatımın içerisine bir şekilde yedirmek istiyorum. Çünkü bunun üzerinden bir hikaye alıp kendi özellikle anlatacağımız hususun buharlaşmasını istemiyorum. Öncelikle şunu ifade edelim. Yani e, yani Maturidilik ve Eş'arilik dediğimiz olgu, yani biri Maturidilik, biri Eş'arilik olan, kendin böyle bir tözsel adeta hani taşıyıcılarından bağımsız kimliği olan iki tane çizginin ondan sonra belirli fikirler üzerinden etkileştikleri, uzaklaştıkları bir olgu değil. Bu e, aslında e, yani olayın içerisine tarihi, olayın içerisine düşünceyi, olayın içerisine felsefeyi, olayın içerisine tasavvufu, olayın içerisine siyaseti, kurumsal özellikle hani gelişmeleri dahil etmemizi ve bütün bu değişkenler üzerinden aslında sadece tek bir zamana ya da zemine en azından olayı hasretmeden, yani sadece tek bir zaman ve zeminden hareketle çekmiş olduğumuz bir fotoğraf, yani üzerinden e, aslında gerçekliği dondurmadan, kristalize etmeden aslında e, süreçler bütünü ve bu süreçlerin kendi içerisinde saklı en azından gelişmeler, hadiseler bütünü olarak meseleye bakmamız gerekiyor. Çünkü belirli bir zamanda ya da belirli bir zeminde ondan sonra gördüğümüz bir gerçekliğin e, kendisini en azından tarih üstüleştirip aslında Maturidilik dediğimiz olguyu ya da Eş'arilik dediğimiz olguyu, bu hangi mezhep için olursa olsun Bunu tarih üsteleştirdiğimiz, kristalize ettiğimiz ve hakikati en azından bunun üzerinden tanımlamaya başladığımız andan itibaren yani çok uzağa gitmeye gerek yok. Yani azıcık böyle kenarındaki farklı bir bağlamda gördüğümüz farklı bir olayı değerlendirmekte zorlanıyoruz. Yani hani yani atfettiğimiz en azından kimlik üzerinden yani yan bağlamdaki en azından olayı değerlendiremiyoruz. Bu durumda aslında ifade ettiğimiz gerçekliği olabildiğince yalıtmaya, olabildiğince hani sofistike hale getirmeye, olabildiğince hani teorileştirmeye hani başlıyoruz ki günümüzde gerek özellikle Eşarilik, gerekse özellikle Maturidilik bağlamındaki yani tartışmalarda, özellikle konuşmalarda yani onu olabildiğince ait olduğu bağlamdan yalıtma çabasının ürünü olarak aslında teorik ve e, teorileştirilmiş en azından bir muhteva ile karşı karşıya olduğumuzu ifade edeyim. Şimdi hikaye ne zaman başlıyor? Hikaye ne Maturidi ile başlıyor ne Eşari ile başlıyor. Aslında hikaye daha öncesinden başlıyor. Yani e, her ne kadar Maturidi ve Eşari isimleri üzerinden biz görünür e, gör, görsek de, yani mesele kendisini görünür kılsa da aslında yani ikisini e, ikisinin bir şekilde ortaya çıktığı bağlamı yani birkaç cümleyle en azından şu şekilde özetleyelim. Biliyorsunuz Mutezile'nin ondan sonra Me'mun, Mu'tasım ve Vasık dediğimiz hani halifeler e, zamanındaki yani Kur'an'ın mahluk olup olmadığı noktasındaki tezi üzerinden yani biraz siyasileştiği, biraz ideolojileştiği ve bunun akabinde de Halife Mütevekkil'le birlikte bu sürecin sona erdirilip artık ehli hadis diyebileceğimiz o zihin dünyasının bütün ondan sonra İslam düşünce geleneğinde şimdiye kadar belki e, etki üretecek aslında önemli isimlerini, önemli eserlerini ortaya koymaya başladığı bir dönem. Şimdi bu dönemi dikkate almadığımız takdirde ne Maturidi ne Eşari'yi ve bundan sonraki en azından gelişecek hikayeyi bizim anlayabilmemiz ondan sonra pek e, yani tam anlamıyla anlayabilmemiz pek doğru olmaz. Ne oldu bu süreçte? Bu süreçte Abbasi hilafeti biraz toplumsal gerçekliği de görüp aslında yani şöyle bir şey, yani Abbasi halifeleri genellikle iki veliahtın yani kendisine toplumsal taban arayışı üzerinden aslında yani iktidara geldiği bir süreçtir. Yani kendisine destek verecek kim ise aslında destek alabileceği kitlenin zihin dünyasının aynı zamanda siyaset üzerinden merkeze taşındığı ondan sonra bir çizgiyi de temsil eder. Mütevekkil yani daha önceki Horasan ya da Mevali diyebileceğimiz unsurun aksine biraz da Arap olan unsuru merkeze alıp ondan sonra ehli hadise ne yaptı? Alan açtı. Ve bunun üzerinde aralarında Buhari gibi, aralarında ondan sonra işte Müslim gibi, yani Darimi gibi, ondan sonra Tirmizi gibi, Ebu Davud gibi aslında çok fazla insan tarafından belki şu an zihin dünyamızı hatırlamak istediğimiz zaman temsil edilen bir çizginin aslında önünü açmış oldu. Yani Mutezile'yi yasakladı, akli düşünceyi bir şekilde hani Yani e, en azından set çekebilecek bir takım uygulamalar ortaya koydu. Bağdat'ta ve Basra'da aslında bir şekilde Mutezile'nin, yani akli düşünceyi merkeze alan Mutezile'nin e, görünürlüğü de azalmaya başladı. Ve bu coğrafyadan kademeli bir şekilde yani Horasan ve Maveraünnehir bölgesine doğru Mutezile aslında ötelenmeye, Mutezile bir şekilde kendi var olabileceği zeminler aramaya başladı. Ehli hadis üzerinden ilerleyen süreçte yani adını ehli sünnet olarak nitelendirdiğimiz bir gelenek ciddi şekilde alan daralmasına uğradı. Hele ki özellikle Hicri üçüncü asrın başlarına geldiğimiz zaman Bağdat'ta olup bitenler artık yani bu alan daralmasının ne kadar ondan sonra spesifikleştiği, ne kadar özellikle kristalize olduğunu çok daha net bir şekilde en azından ortaya koyuyor ki Hanbelilerin özellikle Berbehari'nin liderliğinde hani Bağdat'ta yapıp ettiklerini e, biz biliyoruz. Yani Taberiye bile farklı en azından bir düşünce ortaya koydu diye evini e, gözetim altında tutan, onu ev, ev hapsine en azından böyle koyan, e, işte mahallenin işte zabitliğini yapan, yani kim mugayir ne görürse özellikle hani onları e, cezalandırmaktan, onlara toplumsal boykot uygulamaktan çekinmeyen, farklı düşünme biçimlerine en azından tepki gösteren, hatta öyle ki üç yüz on yedi yılında ondan sonra e, makamen Mahmuda ifadesini yani e, Havz-ı Kevser olarak yorumladığı, tevil ettiği için ve bunlar da tevile karşı olduğu için buradaki ondan sonra makamen Mahmuda'nın bildiğimiz bir taht olarak anlaşılması gerektiğini, bir ondan sonra kralların oturduğu taht olarak anlaşılması gerektiğini ileri e, sürdükleri için bir kavga hani kopacak. Neredeyse iki taraftan yetmişe yakın özellikle hani insanın öldüğü, ondan sonra bir çatışmaya evrilecek. Şimdi Ehl-i Sünnet'in artık iyice teşbihe kayan, öz-, özellikle iyice alan daralmasına uğradığı ehli hadis üzerinden yani aynı dönemde ortaya çıkmış iki tane şahıstan bahsediyoruz. Ki bu iki şahsın özellikle etrafında kümelenecek olan iki mezhebi gelenekten bahsediyoruz. Ama e, biri Maturidi, biri özellikle Eşari. Fakat ö-, öz itibariyle mesele aynı gibi gözükse de ikisi üzerinden başlayacak, ikisi üzerinden gelişecek olan çizgi aslında kendine özgü unsurluk, e, fa-, özgülükler içerecek. Şimdi e, bu noktada mesela hani Eşari ile Maturidi'nin bireysel olarak sahip oldukları hikaye çok farklı bir hikaye. Yani Maturidi, Ahmet Hocam da söyledi, belirli bir geleneğin içerisinde yetişmiş, belirli bir geleneğin içerisinde düşünen, belirli bir geleneğin kendisine sunduğu temel referanslar ve temel kabulleri aslında kelam dediğimiz ilerleyen süreçte özellikle İslam düşüncesinin adeta hani e, külli bütün ilimleri kendi altında özellikle toplayacak bir ilmi faaliyet zemini üzerinden kendisine intikal etmiş olan bir düşünce ve değer setini daha fazla genişleten, bunun sınırlarını olabildiğince kendi zamanının sınırlarını aşacak şekilde aslında geleceğe doğru konuşma refleksini kendi içerisinde barındırarak genişleten ve artıran, bunu olabildiğince zenginleştiren bir isim. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman aslında onu o yapan çizginin sadece kendisi değil, kendisine bir şekilde o imkanı sunan arka plan olduğunu özellikle ifade etmek lazım. Şimdi bu arka plan bağlamında şu hususunda özellikle altını çizelim. Biliyorsunuz yani e, Ehl-i Hadis mütevekkille birlikte, yani iktidara bir şekilde gelip iktidarın desteğini ele alıp özellikle toplumsal sahada büyük bir refleks ya da büyük bir en azından böyle enerji ortaya koymaya başladığı zaman diliminde aslında bu sürecin en fazla mağdur ettiği, aslında bu sürecin en fazla yani Ehl-ür Rey üzerinden faturası ya üzerine fatura, fatura kesilerek aslında bir şekilde itibarsızlaştırıldığı isimlerden bir tanesi Ebu Hanife oldu. Yani Ebu Hanife bir, mürci kimliği, iki, ehl-ür rey özellikle hani kimliği üzerinden ehl-i hadis zihniyetinin sahayı bütünüyle işgal ettiği bir ortamda özellikle üçüncü asırda mütevekkille birlikte başlayan süreçte yazılmış olan cerh ve tadil kitaplarında tam anlamıyla e, cerh edildi. Yani her yönden ve bu iki kimlik üzerinden özellikle Ebu Hanife e, aslında bir şekilde itibarsızlaştırıldı. Şimdi Ebu Hanife'den sonraki süreçte özellikle Hicri üçüncü asırda ve sonrasında iki türlü bir refleks oldu. Yani Ebu Hanife'nin Irak'taki yani takipçileri onun hem mürci kimliğini hem de özellikle reyci kimliğini restore etmeye, yani hani bir şekilde görünmez kılmaya yönelik bir çaba ortaya koydular. Yani mürci kimlik zaten herkesin hemfikir olduğu, olabildiğince hani hatırlanmak istemeyen bir olgu. Ama özellikle Ebu Yusuf gibi hani mesela hani isimler üzerinden ortaya çıkan tablo, yani Ebu Hanife'nin Ebu Hanife'ye yönelik suçlamaların biraz daha ehl-i hadisle hani bir şekilde kesiştirilerek aslında nötralize edilmeye çalışılmasıydı ki Ebu Cafer et-Tahavi aslında bunun en ondan sonra hani somut ve görünür örneklerinden bir tanesiydi. Ama Irak'taki çizginin aksine Semerkant'ta, Maveraünnehri bölgesinde Ebu Hanife'nin bir defa Rey'i merkeze alan özellikle kimliği olduğu gibi kabul edildi. Ve bu noktada herhangi bir restorasyona, herhangi bir özellikle hani değişikliğe ve düzenlemeye gidilmedi. Sadece mürci kimliği, ki bunun da özellikle hani e, baş mimarlarından bir tanesi Maturidi'dir. E, Mürciye'yi mezmum mürciye, mahmud mürciye, melun mürciye, işte merhum mürciye gibi kategoriler özellikle oluşturarak ikiye ayırdı ve sınırlı bir restorasyona Ebu Hanife'nin mürci kimliğini tabi tuttu. Tabi bu durum ne demek? Aslında bir şekilde yani hocamın da dile getirdiği iman gibi kendi içerisinde özellikle yani sadece belirli teorik kabulleri değil, o teorik kabullerin aslında bu dünyayla kesişme noktalarını bir şekilde ifade eden, o yüzden de sadece yani bir fikir değil bir oluşa tekabül eden aslında düşünceler bağlamında Ebu Hanife ile olan irtibatını yani e, bu kısa hani restorasyonu, bu kısa ayrımı yaparak korudu ve me- mezmum çizginin aksine Ebu Hanife'nin ya da kendi özellikle kendini konumlandırdığı çizginin işte Mahmud hani mürciye olarak nitelendirilebilecek çizgi olduğunu ifade etti. Şimdi Maturidi az önce söylediğim gibi Eşari ile mukayese ettiğimiz zaman daha şanslı. Niye? Çünkü bütün çabası ne olmaklık üzerine kurulu bir çaba. Yani hani e, bir şey, evet kendi geleneğinin kendisine sunduğu bir şeyler var ama bu geleneği ne olmaklık dediğimiz hani olgu üzerinden, gayret üzerinden daha da genişletmeye çalışıyor. Bununla mukayese ettiğimiz zaman Eşari aslında daha dezavantajlı. Niye? kırk yıl boyunca Eşari gelenekte, pardon Mutezili gelenekte var olmuş, çaba göstermiş. Basra Mutezilesi'nin özellikle hani lideri Ebu Ali el-Cubbai'nin üvey evladı olarak kırk yaşına kadar aslında onun gözetiminde, onun denetiminde kalmış bir kişi. Sonra yaşadığı zihinsel krizler, ondan sonra hani hakikat arayışı artık nereden bakarsanız o şekilde anlayabileceğiniz bir değişimin, özellikle hani bir arayışın ürünü olarak kademeli bir şekilde Mutezile'den ayrılan, fakat Mutezile'den yani e, yani yaptığı faaliyetin yönünü sadece değiştirerek ayrılan, yoksa özellikle hani Mutezili dönemdeki diyalektiğini muhafaza ederek koruyan ama sahip olduğu bu diyalektiği, sahip olduğu özellikle bu düşünme biçimini neye kanalize edeceği noktasında zihninde gelgitler yaşayan, aslında bir şekilde Mutezile'den ayrıldıktan sonraki süreçte bütün gayreti ve çabası ne olmamaklık üzerinden aslında söylem üretmek olan ve aslında bir tür negatif teoloji yapan, aslında bir şekilde e, değillemeci diyebileceğimiz yani bir yaklaşım üzerinden aslında kendini ifade eden, ortaya koyan bir Eşari portresiyle karşı karşıyayız. Ve bu Eşari bir arayışın içerisinde, yani önce işte kendisinden önceki süreçte Küllabi gelenek yok, ondan sonra hani e, Hanbelilerle bir tür arayı bulmaya çalışacak, ehli hadisle e, bakacak, ondan sonra kendi çizgisini hani bir şekilde üretmeye çalışacak.
Ve bu ister istemez Maturidi ile Eşari mukayesesi yaptığımız zaman sistematik, aslında çerçevesi belli, belirli özellikle hani sabiteler etrafında çok güçlü bir hani yığınak yapmış bir görüntüden ziyade aslında bütün varlığını Mutezili yığınağın tahrip edilmesine, Mutezili özellikle fikirlerin tahrip edilmesine yönelik ki yani yazdığı eserlerin büyük bir kısmı, neredeyse üçte ikilik bir kısmı Mutezili, e, Mutezile'yi reddetmeye yönelik özellikle hani eserlerdir. Hatta kendisinin Mutezili dönemde yazdığı eserleri reddetmek için bizatihi kendisinin ayrıca reddiyeler kaleme aldığı söylenir. Şimdi bu durum iki farklı özellikle portre ortaya çıkartıyor. Yani salt Maturidi ve Eşari açısından baktığımız zaman aslında Maturidi daha avantajlı. Ve Maturidi'nin ortaya koyduğu söylemin ilerleyen süreçte çok daha büyük bir ivme kaydetmesi gerekiyor. Çünkü öyle bir vites yükseltmiş ki Maturidi aslında bu vitesin hiçbir şey yapılmasa bile yani ivmelenip ondan sonra kendi kendine devam etmesi gerekiyor. Fakat ne oluyor da hani aynı dönemde ya da sonrasında süreç, yani zaman e, Maturidilik, Maturidi'nin özellikle ortaya koyduğu söylemden ziyade Eşari'nin ortaya koyduğu söylemden yana işlemeye başlıyor ve ilerleyen süreçte e, Eşari adına ondan sonra hani oluşan e, Eşari'nin isminin etrafında oluşan bir gelenek sahayı oldukça kısa sürede kaplar hale geliyor. Aslında hikaye Eşarilik <clears throat> Eşarilik adına özellikle hikaye, yani kendi özellikle talebeleri değil, aslında talebelerinin talebeleri olan Bakıllani gibi, İbn Furek gibi, İsferaini gibi, Taberi gibi ki bunların talebeleri olan Cüveyni gibi, ondan sonra hani Bağdadi gibi, yani dallanıp budaklayan ve budaklanan bir çizgi üzerinden aslında e, bu inşa süreci gerçekleşiyor. Şimdi bu inşa süreci aslında Eşari'nin sistematik olmayan görüşlerinin sistematik hale getirilmesi ama sistematik hale getirilirken hiçbir şekilde cevabı bulunmayan konuların ona atfedilen yöntem üzerinden tamamlanması mantığı üzerine kurulu aslında bir kelami çabayı, bir entelektüel faaliyeti de beraberinde getiriyor. Bakarsanız bu yani dışarıdan baktığınız zaman son derece güzel diye düşünebilirsiniz ama bizatihi Eşari'ye ait olmayan, bizatihi Eşari'ye ait olması beklenmeyen düşüncelerin dahi aslında bir şekilde bunun içerisine dahil olmaya başladığını ve bunun üzerinden aslında Eşariliğin ya da Eşari'nin bizatihi e, kendisinin e, sistematik bir kelam en azından tasarımı gerçekleştirme adı altında pek çok unsura açık hale geldiğini, sonraki özellikle temsilcileri tarafından Eşariliğin sistematize hale getirildiğini biz görüyoruz.
Bu, bu çaba Maturidi'nin Maturidi'den sonraki süreçte Maturidi'nin en azından ortaya koyduğu söylemi e, söylemle mukayese ettiğimiz zaman aslında Eşarilik cenahında çok daha erken başlayan ve çok daha genişleyen bir olgu. Aslında Eşariliğin en büyük şansı ya da en büyük avantajı içinde bulunduğu epistemik bağlamın şeklini alabilmesi. Yani içinde bulunduğu özellikle hani düşünsel ya da entelektüel ya da siyasi ya da özellikle hani sosyal diyebileceğimiz aslında bağlamlara uyabilmesi, kendini uydurabilmesi ve bu çerçevede refleksler üretebilmesi. Ama şimdi bu açıdan baktığınız zaman Eşariliğin sınırlarının olmadığını söyleyebilirsiniz. Yani hani e, fakat Maturidilik açısından baktığınız zaman Maturidilik hep bir olmaklık içerisinde hareket eden, o yüzden de sınırları belli bir gelenek. Bu sınırın olabildiğince kontrolsüz bir şekilde genişletilmesi aslında sınırın ortadan kaldırılması ya da ne olmaklık en azından arayışının ortadan kaldırılması anlamına gelir ki Maturidi gelenek o yüzden Eşari geleneğin aksine belki tuhaf gelebilir, daha muhafazakar, daha içe kapalı, daha aslında belli kabullerin, doğruların aslında derinlikli müdafaa edilmesi refleksi üzerinden yürümüş. Fakat Eşariliğin dinamizmi ise aslında bir şekilde içinde bulunduğu epistemik kapın şeklini alarak her türlü bağlamda aslında bir şekilde yeni refleksler, dinamik en azından böyle tepkiler üretebilmesinden kaynaklanmış. Evet, malum iki dakika, ondan sonra o iki dakikayı e, yani daha da özellikle şey yapalım, yani zamanı durduramayacağımıza göre belirli bir form içerisinde hareket ettiğimize göre özetle şunu ifade edeyim. Yani Eşarilik ve Maturidilik arasındaki hikayenin aslında genel, yukarıdan baktığımız zaman gördüğümüz kısmı bu. Ama tarihsel olarak, fikirsel olarak ondan sonra hani bir takım zeminleri var, karşılaşma en azından noktaları var. Sadece şunu özellikle ifade edeyim. İki grup arasında Şafiilik ve eş, Hanefilik dediğimiz bir aidiyet üzerinden daha önceden oluşmuş bir kavga var. Bu kavgayı biz ilerleyen süreçte Eşarilik ve Maturidilik hani değişkenine eşlik eden, aslında bir şekilde bazen tefrik edemeyeceğimiz ölçüde de iç içe geçmiş gerçeklik zeminleri olarak göreceğiz. Öyle ki e, yani fıkıh ve kelamın iç içe geçtiği böyle bir bağlamın ilerleyen süreçte usulü fıkıh dediğimiz zeminde aslında çok ciddi bir resleşme, çok ciddi bir kavga zeminine dönüştüğünü, aslında tartışma zeminine dönüştüğünü biz göreceğiz. Eşariler yani içinde bulundukları bağlamın hep böyle şeklini alırken farklı tezahürler ortaya koymuşlar. Ve bu tezahürlerin belki en önemlisi Eşarilik ve Maturidilik arasında zamansal açıdan mesafelerin oluşmasına sebebiyet veren en büyük farklılık aslında E, felsefeye önce mantık, sonra mantık üzerinden de felsefeye bir şekilde alan açmaları Fahrettin Razi ve sonrasındaki süreçte aslında yani kelamla felsefenin ayırt edilemeyecek yani bir zemine adeta geldiği bir noktanın güçlü bir şekilde taşıyıcılı, taşıyıcısı olmaları büyük ölçüde aslında onlara büyük bir ivme kazandırmış. Öyle ki Fahrettin Razi'nin kendisiyle Maveraünnehir'deki e, tartıştığı Hanefi ulema ile olan anekdotlarını verdiği hani münazaratında biz bunu görüyoruz. Yani Maturidileri işte kelam tahsil etmeye muhtaç. Ondan sonra hani işte yani işte mantık bilgisinden yoksun. Ondan sonra hani biraz daha böyle gayret göstermesi gereken kişiler olarak takdim ettiğini biz görüyoruz. Aslında bu mesafe neden kaynaklanıyor? Evet, yani hani Eşarilerin yani tekvin meselesi bağlamındaki suçlamaları karşısında Hanefi gelenek kendi e, geleneğini elden geçirdi ve güçlü bir şekilde Maturidi'yi gördü. Hocamın da dikkat çektiği gibi Ebu'l Mu'in en-Nesefi'nin olduğu zaman diliminde aslında Maturidi'yi yeniden keşfettiler. Fakat yeniden keşfettikleri bir ortamda Maturidi merkezli olarak aslında sınırlar daha da belirlendi. Ve o yüzden de korumacı refleks dediğimiz aslında hazır bu keşfettiğimiz gerçekliği ondan sonra hani müdafaa etme dediğimiz çizgi daha da kapalı devre özellikle hani işledi ve yüz yıllık bir zaman diliminde Fahrettin Razi'ye kadarki süreçte aslında felsefeye kelam entegre edilirken Maturidiler kelamı felsefeden olabildiğince uzak durularak yapılması gereken bir olgu olarak iç bükey bir tarzda özellikle işlettiler. Ne zamana kadar? İşte Muhammed Eşref Es-Semerkandi, ondan sonra Sadru'ş-Şeria ki o, o zamana kadar bu çizgi ağırlığını korudu ve onlarla birlikte usulü fıkhı merkeze alan Fahrettin Razi'nin söylem zeminini adeta hani müsellem bir zemin olarak gören ve bunun üzerinden de Eşari ve Eşari düşünceyle hesaplaşmaya giren bir refleks ve bir çizgi ortaya kondu. Son olarak şunu özellikle hani ifade edeyim ki gerçekten hani bunun etkilerini biz bazen görebiliyoruz. Eşarilik dediğimiz olgu nasıl bunun için geçerliyse, nasıl ki özellikle hani Maturidilik, aynı şeyin Maturidilik için de geçerli olabileceğini özellikle hani ifade etmek lazım. Yani Eşariliğin böyle bir tezahürü varken Eşariliğin bir tezahürü de aslında Mısır-Şam bölgesinde siyaset ve tasavvufun kıskacında alan daralmasına uğramış bir kelamdan ziyade diğer taraf felsefe üzerinden genişlerken kelamdan ziyade akaide dönüşmüş bir versiyonu da var. Yani aynı durumun özellikle Maturidilik içinde söz konusu olduğunu ifade etmek lazım. Yani demin hocam özellikle e, Şaban Ali Hocam konuşurken ben e, not etmiştim. Aslında Maturidi o kadar gerçekçi, aslında bir yaşam tarzı, insanın eşyayla, hakikatle, bir şekilde çevresiyle barışık, bu dünyayla barışık aslında bir var olma biçimini aslında örnekliyor ve bunun aslında ipuçlarını ortaya koyuyor ki mesela hasta yatağındayken kendisine getirilmiş bir un helvası var ya da işte tatlı var. Birisi muhtemelen gelmiş, e, yani zihninde şöyle çeviriyor. İki gün daha beklesen be adam, ondan sonra hani bunları zaten cennette yiyeceksin. Ölmek üzeresin hala tövbe istiğfarla değil de hani bir şekilde tatlıyla, ondan sonra hani un helvasıyla meşgulsün diye. Şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki adam diyor hani Allah bunları diyor bu dünyada yarattı. Ve bunları hayvanlar için değil bizim için yarattı. Yani hani aslında bir şekilde çevresiyle o reel dünyayla ne kadar barışık bir çizgi ortaya koyduğunu biz görüyoruz. Bu çizginin e, tipik yansımalarından bir tanesini biz keşf ve ilhama karşı olmak olarak aslında gerçekliği, realiteyi bu dünyada hani görmeklik diyebileceğimiz bir zeminde işletin, işletildiğini görüyoruz. Ve melamet dediğimiz aslında melameti çizgi dediğimiz yer yer muhtevasında ibaha ve keşf ve ilham gibi unsurları özellikle barındıran bir çizgiye karşı çok net bir tavır ortaya koyduğunu biz biliyoruz ki bu çizginin ilerleyen süreçte kendisinden sonra da devam ettirildiğini biz biliyoruz. O yüzden de tasavvuf öyle bir zemin ki mezhebi sınırları zaman zaman zorlayan ve aşan aslında bir görüntü verir. Tasavvuf dokunduğu gerçekliği, dokunduğu mezhep hangi mezhepse o tarafından aslında kendi karakterini bir aslında karakter yüklemesine tabi tutar. Ve bu karakter yüklemesinin zemininde de büyük ölçüde Allah'ın kudret sıfatını merkeze alan kadir mutlak diyebileceğimiz aslında düşünce biçimi yatar. Çünkü bu düşünme biçimini yani e, yüklemeye başladığı andan itibaren ki Eşariliği öyle görürsünüz, felsefeyle kesiştiği zeminde faili muhtar bir Allah tasavvurunun e, etrafında örgülenmiş bir eşarilik kendini gösterirken e, tasavvufla kesiştiği zeminde kadir mutlak Allah tasavvuru etrafında örgülenmiş bir e, eşarilik karşınıza çıkar. Aynı durumun zaman zaman Maturidi çevreler için olduğunu söyleyelim. Ayrıntılarına giremiyoruz, malum süremiz bitti. Hocam da bakıyor. Ben hocamdan da özellikle özür diliyorum. Sizlerden de hani bir şekilde süreçli e, uzattığım ve bir şekilde sabrınızı zorladığım için özür diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Mehmet KALAYCI hocamıza biz de çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğu bilgilerden dolayı. Ee, Maturidilik Eşarilik ilişkisine dair söylediği bu son e, şeyle anal yaptığı analizler aslında yeni bir çalışmanın da Yani fitilini ateşlemiş olması gerekir. Kelam felsefe ilişkisi. Bugün günümüzde ilahiyat fakültelerinde özellikle İslam felsefesi alanında çalışan hocalarımızın hakikaten Eşari'ye bakışlarında bir romantizm görüyoruz. Acaba nedendir diye düşünüyorum. Yani ondan daha çok İbn-i Rüşd'ün yanında yer almaları. Yanında yer alıyorlar fakat şu şekilde yer alıyorlar. İbn-i Rüşd kelamı eleştirirken yanlarında yer alıyorlar fakat İbn-i Rüşd'ün Gazali yani bir kelamcıyı e, eleştirirken örneğin illiyeti reddettiği için o orada pek fazla İbn-i Rüşd'ün, İbn-i Rüşd'ün yanında yer almıyorlar. Hakikaten felsefeyle kelam yan yana geldiğinde az önce Kalaycı hocamızın bahsettiği gibi tasavvuf dokunduğu şeye tuhaf şeyler yapıyor. Yani onu hipnotize eden bir etki gösteriyor. Kelam da kelam olmaktan çıkıyor. Çünkü galiba hem Gazali'nin hem de Eşari'nin sunmuş olduğu Tanrı tasavvuru Kur'an'ın Tanrı tasavvuru değil, mutlak Tanrı tasavvuru. Herhangi bir ilkeye göre davranmak zorunda olmayan, adeta etik bir hava boşluğunda yaşayan bir Tanrı tasavvurunu sunuyor bize. Ve bu güncel, son derece güncel. Bu nedenle Tanrı ile ilişkilerimizin sağlıklı olduğunu söyleyemeyiz. Maturidi ise daha gerçekçi bir zeminden hareket ediyor. Örneğin sürekli olarak hikmet sıfatından bahseder. Hikmet ağırlıklı bir Tanrı tasavvurunu vurgular. Bu hikmetli yaşayışta insanın çevresindeki algılayabilen olgulardan hareketle temellendirir. Eş'ari'nin Tanrısı ise çok baskın bir şekilde kudret ağırlıklı bir Tanrı tasavvuru. Bunun üzerimizdeki zihniyetlerimiz, dindarlığımız üzerindeki etkilerini ayrıca tartışmayı gerçekten çok isterim. Her üç hocama da çok teşekkür ediyorum.